Şöyle sevgili izleyenler, asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş lira doksan kuruş olarak açıklandı. Yani bir şekilde yaşanabilir, yaşanması gerekiyor. Yaşanabileceğini düşündükleri için bu parayı veriyorlar. Fakirlik, fukaralık sınırı sekiz bin liranın üzerinde. iki bin sekiz yüz yirmi beş lira alan bir insan bu durumda ne oluyor? Mahir Ünal'a göre verilen bu asgari ücret gerçekten mükemmel bir ücretmiş sevgili izleyenler. Müthiş, harika, nefis bir maaş vermişler. AK Parti hükümetleri döneminde on sekiz yılda asgari ücret yüzde yüz yetmiş bir oranında artmış. Hatta bu son asgari ücreti de enflasyonun, açıklanan enflasyon oranının yüzde yedi üzerinde vermişler. Şimdi TÜİK denen normalde bağımsız olması gereken kurumun açıkladığı enflasyon rakamının ne kadar önemli olduğunu görüyor musunuz? Açıkladığı o sahte verinin, üzerinde oynanmış verinin ne kadar önemli olduğunu görüyor musunuz? Yani kurumlar arasındaki kuvvetler ayrılığı dediğimiz ilkenin ne kadar kıymetli olduğunu görüyorsunuz değil mi? TÜİK onların istediği sayıyı oraya yazıyor. Enflasyon ne yazalım hocam? Ee, böyle grafiklerle anlatmışlar. Ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz demişler. Asgari ücretliyi ezdirmeyeceklermiş. Ezdirmedik başkalarına. Ezdirmeyeceğiz başkalarına. Yerli ve milli bir şekilde eğer ezilecek bir şey varsa onu da en iyi biz ezeriz. Hamdolsun ezmeyi hiç kimseden öğrenecek değiliz. Bize hiç kimse ezme konusunda, işçiyi, emekçiyi, asgari ücretle çalışan vatandaşı ezme konusunda hiç kimse bize ders vermeye kalkmasın. Aslında dedikleri bu galiba. Eskiden tuvalete bir milyon liraya giderken bugün bir liraya gidiyorsunuz diyorlar. Kafa böyle, matematik hesapları bu. Çünkü herhangi bir sayının karekökünü alamayacak adamlar ülke yönetiyor. Asgari ücretle alakalı Cem Toker'in çok güzel bir tavsiyesini gördüm. Çok güzel bir önerisini gördüm sevgili izleyenler. Bu cebimizden ne kadar para çalındığını göstermesi açısından, hissettirmesi ve anlamamızı sağlaması açısından çok önemli bir tavsiye. Toplam maaşı verelim. Sonra iki hafta o insan o parayı kendisi cüzdanında taşısın. Sonra götürsün vermesi gereken, ödemesi gereken vergileri, kesintileri kendi eliyle, kendi cüzdanından çıkararak bankaya kendisi versin. Ondan sonra görelim bakalım diyor devlet itibarını, israfı, şatafatı böyle değil mi? Yandaş ihaleleri, şunları bunları insanlar önemsiyor mu, önemsemiyor mu? Bizden ne çaldıklarının farkında değiliz. Bizden ne götürdüklerinin farkında değiliz. O yüzden adamlar bindiklerinde o hey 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 makam araçlarına, milyonluk makam araçlarına bindiklerinde yakışır reisimize diyorlar, yakışır. Diğer taraftan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, golf ustası Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye en az gelişmiş ülkelerin hamisi konumunu sürdürüyormuş. En az gelişmiş. Yoksa en az gelişmiş ülkelerin hamisi konumunu sürdürüyor. Kendi vatandaşına fakirlik sınırının da altında dünyanın neredeyse en az asgari ücretlerinden birisini layık gören bir ülkenin dünyanın yüz elli altı ülkesine yardım gönderdiği kibirlenmesi, böbürlenmesi, çok çok az gelişmiş, gelişemeyen ülkelere yardım ediyor olması ilginç. Yani bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu.
Ve aşı konusu sevgili izleyenler, aşı Türkiye'ye gelemedi. Dün konuştuk bunu. Sağlık Bakanı Koca'nın bir yalanı daha ortaya çıktı. Artık herhalde Fahrettin Koca bir yalanı daha ortaya çıkacak ama hani çıktıkça ya rahat olun benim ben diyor. Çin'den getirilecek aşılarda herhangi bir aracı firma olmadığı, devletin bizzat kendisinin bu alışverişi yaptığı, dolayısıyla bu alışverişten hiç kimsenin kâr etmeyeceğini söylemişti Sağlık Bakanı Koca. Ama bu da yalanmış sevgili izleyenler ve bu yalanı da ortaya çıkaran şey T R T muhabirinin selfie'si olmuş. Yine o hatıra tweetlerinden birisi mevzuyu aslında açıklıyor. Cayman ilaç olarak Türkiye'ye getirdiğimiz Çin aşısı olarak bilinen e, faz üç klinik çalışmaları devam eden korona aşısı için bugün ben de gönüllü oldum diyor. Birlikte çalışmaktan gurur duydum bla bla bla. Aşıları da bir aracı firma getiriyor. Sihirli kelime ne sevgili izleyenler? Komisyon. Ya böyle yüklü bir alışveriş yapılacak. Böyle alıyor. Oo, bu fırsat kaçar mı? Bu fırsat kaçar mı? Oraya böyle ne hortumu, kanalizasyon borularını dayayıp höpürdetmeleri lazım. Sahte lise diplomasıyla üniversite bitirip ondan sonra falan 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 yani. Diplomasının sahte olduğunu belgeleyen mahkeme kararının haberleştirilmesine mahkeme tarafından engel getirilmiş. Yani mahkeme, mahkeme kararının paylaşılmasını engellemiş sevgili izleyenler. Bilginiz olsun, paylaşmayın, paylaşanları da uyarın. Tamam mı? Hamza Yerlikaya'nın lise diploması sahte. Mahkeme kararıyla bu belli, belgeli. Böyle bir hüküm var. Sahte diplomayı kullanınca bu kişilik hiç örselenmiyor. Sahtekarlık yaparak, usulsüzlük yaparak ta nerelere geliyorlar. Bu kişilik hiç rencide olmuyor ama birileri gerçeği yazınca arkadaşlarımız çok utanıyorlar. Çok üzülüyorlar. Tabii e, Hamza Yerlikaya meydan okumuştu. İspatlamazsanız bilmem ne falan filan kabadayılık yapmıştı. Yani diploması da sahte, kabadayılığı da sahte. Engin Özkoç C H P milletvekili bunu ortaya atmıştı. İspatlamazsan bilmem ne demişti sevgili izleyenler. Engin Özkoç'un ispatladığı tweet'e de erişim engeli getirttirdiler. Ankara'daki işimi geri istiyorum eylemleri sırasında bir polis tarafından taciz edilen Acun Karadağ'ın dört yıl önce açtığı dava sonuçlandı. Karadağ'a kendisini taciz eden polise hakaret ettiği gerekçesiyle para cezası verildi. Tecavüzcü uzman çavuş Musa Orhan'a katil dediği için İçişleri Bakanlığı'na hakaretten dava açılan genç. Adalet reformu yapacaklar. Yaparlar. Buyurun. Bir oh da bunun için sevgili izleyenler. Sınır kapısında yüz kilo eroinle yakalanan eski bürokrat, yerli ve milli muhterem A K P'li kardeşimiz Veysel Filiz'e uyuşturucu operasyonunu yapan ekibin görevden alınacağı, sürgüne gönderileceği iddia edilmiş sevgili izleyenler. Zaten şöyle bir şey var biliyorsunuz, işte narkotik bir operasyon yaptığında ve uyuşturucu yakaladığında bu uyuşturucu elli gram, yüz gram, iki yüz gram bile olsa, ne bileyim bir kilo falan olsa böyle onu sergilerler değil mi? Oraya işte narkotik bilmem ne yazarlar, poz verirler, narkotik köpekleriyle orada fotoğraf çektirilir. Oh yazarlar değil mi? Hatırlayın yani. yüz kilo eroin yakalamışsınız. Neden bunda oh yok? Neden bunda özel fotoğraflar verilmedi?
Normalde bu kadar yüklü miktarda uyuşturucuyu yakalayan narkotik polisleri kahraman ilan edilir, ödüllendirilir. Neden bu paylaşılmadı? Demek ki muhterem abimiz Veysel Filiz birileri için şey yapıyormuş. Kuryelik yapıyormuş. Mal başkasının yani. Alo Veysel, koçum oradan gelirken Almanya'dan, Brüksel'den bize bir şeyler getirsen ya. Yok lan çikolata değil, ne yapalım çikolatayı? Benim arabamı arayamazsınız, ben bürokratım diyor. Göster kimliğini, ee, eski bürokrat, kimlik de yok. Görevliler görevini yapıyorlar sevgili izleyenler. Tabii biz buna çok aşinayız. Görevini yaptığı için gariban devlet memurlarının anasını ağlattıklarını defalarca gördük. İnşallah bu devlet memurlarına, bu görevi yapan o gümrük görevlilerine inşallah bir şey olmaz. Sanki Türkiye diye verebileceğimiz bir haber sevgili izleyenler. Wuhan'daki salgını dünyaya anlatan Çinli gazeteciye dört yıl hapis cezası verilmiş. Ne kadar da benziyor değil mi? Diğer taraftan Rusya sevgili izleyenler, zehirledikleri muhalif lider Navalny'yi ülkelerine davet ediyor. Sıkıyorsa gel de Rusya'da konuş demişler. Türkiye'den de oluyor ya böyle tipler. Hemen geri dön ya da hapse atılırsın. Şimdi dönersen hapse atmayacağız seni ama açık açık bunu da söylüyorlar, hatırlayın. Putin ne dedi? Biz zehirlemiş olsaydık öldürürdük dedi yani. Ciddi ve kötü bir iddia var sevgili izleyenler. Pınar Gültekin korkunç şekilde katledilmişti. Pınar Gültekin'in babasını C H P'li bir milletvekilinin aradığı ve davadan vazgeçmesi gerektiği, vazgeçmesini istediği iddia edildi. İşaret edilen milletvekilinin açıklamasını sizlerle paylaşayım sevgili izleyenler. Süleyman Girgin zorunlu açıklama diyerek bir açıklama yapmış. Demiş ki ben asla böyle bir şey yapmadım. Eğer böyle bir şey yaptığım ispatlanırsa, böyle bir ima dahi ortaya çıkarsa benim, evet diyor, ben e, Sıddık Gültekin'i aradım ama sadece taziye amaçlı aradım, bir kez aradım. O da o korkunç cinayetten hemen sonra aramıştım ve sadece taziye için aramıştım. Onun dışında hiçbir şey söylemedim. Eğer böyle bir şey, bir ima dahi varsa konuşmamda kayıtlar açıklansın diyor. Ben sadece C H P'den değil milletvekilliğinden de istifa ederim diyor. Bu da milletvekilinin savunması. Türkçe tweet attılar. Diyorlar ki reis bize H S B C, Vakıfbank, Deutsche Bank ve Credit Suisse'deki Suisse'i anlat. Berat, Bilal ve Yiğit'le iç ettiğiniz yüz milyarlarca doları anlat. Anlat ki senin gibi bir ustadan feyz alalım demişler. Böyle kirli işlere aracılık yapan birileri kendilerini garantiye almak için bir kenara bir şeyler zulalıyorlardır sevgili izleyenler. Bu iddianın peşinden bir şeyler paylaşacaklarsa, bazı belgeler paylaşacaklarsa, böyle bir şey olursa sevgili izleyenler V P N'leri hazırlayın. Türkiye'de Twitter kapanır. iki bin dokuzdaki bir patlamada gözlerini, sağ elini ve sol elinin işaret parmağını kaybeden polis memuru Bilal Konakçı'ya örgüt üyesi olduğu iddiasıyla yedi yıl altı ay hapis cezası verildi ve bu hapis cezası onandı. Evet, adalet, evet reform. Eli olmayan, gözleri görmeyen bu polis memuruna ByLock kullandığı iddiasıyla bu cezayı vermişler sevgili izleyenler. Akıllı telefon kullanamıyor. Sadece görme engelli insanların kullanabildiği tuşlu bir telefon kullanıyor bu polis memuru.
Anayasa Mahkemesi bir şeyi iptal etmiş sevgili izleyenler. İptal ettiği şey de bakan onayıyla televizyon ve gazete kapatılamayacakmış. A Y M, Anayasa Mahkemesi neydi? Ne işe yarıyordu? Ha şu kararlarını kimsenin takmadığı yüksek mahkeme değil mi? Evet. Zaten bakan onayıyla kapatılmıyor televizyonlar. Bakanın bir imasıyla kapatılabiliyor artık. Bir işaretiyle, bir tehdidiyle, bir selamıyla, bir telefonuyla kapatılıyor. Yani böyle imzaya, onaya gerek kalmadı. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı insan haklarında Avrupa'ya yaklaşmak neymiş onları geçeceğiz. Var ya onları bir yakalarsak biz göreceğiz. İnsan hakları neymiş onlara göstereceğiz. Siz insan hakları dediğiniz şeyi büyük ihtimal insan haklamak falan zannediyorsunuzdur Sayın Başdanışman.